Aleyhte Mehmet Akif Hamzaçebi konuşacak. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, <clears throat> hepinizi saygıyla selamlıyorum. İçtüzüğün soru, soruşturmanın sonuçlandırılması başlıklı yüz otuz ikinci, yüz on ikinci maddesinin ilgili fıkrası şöyle diyor. Komisyonun Yüce Divan'a sevk etmeme yönündeki raporlarının reddi, ancak Yüce Divan'a sevk yönünde verilen bir önergenin kabulüyle mümkün olur. Yüce Divan'a sevk yönünde verilen önergeler iki eski Sayın Bakan'la ilgili olarak yapılan oylamada kabul edilmedi. Dolayısıyla Yüce Divan'a sevk edilmeme yönünde Genel Kurul bir irade ortaya koydu. Bunda kuşku yok. Sorun, bu oylamanın sonucunu Sayın Başkan ilan ederken önerge kabul edilmemiştir dedikten sonra o halde Meclis Soruşturma Komisyonu raporu kabul edilmiştir cümlesindedir. Hayır, buradan o çıkmaz. Sadece Yüce Divan'a sevk önergesi kabul edilmemiştir. Eğer illa Genel Kurul iradesini yorumlayacak isek, Genel Kurul iradesi Meclis Soruşturma Komisyonu raporunun reddi yönündedir. Çünkü kabu-, e, red yönünde çıkan oylar iç tüzükte yazılı olmamakla birlikte salt çoğunluk olan iki yüz yetmiş altıyı bu-, bulmuş değildir. Size bir örnek vermek istiyorum. Varsayalım ki Yüce Divan'a sevk yönünde bir önerge yok. Biz Meclis Soruşturma Komisyonu raporunu yine burada görüşeceğiz. İç tüzük emridir bu. Görüşeceğiz ama iş, Meclis Soruşturma Komisyonu raporu oylamaya sunulmayacak. Çünkü Yüce Divan'a sevk yönünde bir talep yok. Sadece görüşülecek ve kalacak. Böyle bir durumda oylamaya sunulmayan bir rapor kabul edilmiştir veya reddedilmiştir gibi bir sonuca yönelik olarak bir işleme tabi tutulmayan rapor, bizim şimdi bu akşam yaşadığımız örnekte Meclis Soruşturma Komisyonu raporu kabul edilmiştir gibi bir sonuca bağlanamaz. Bu iç tüzüğe aykırıdır. Sayın Başkan eğer bu tutumunda ısrar eder, bu tutumunu değiştirmez ise eylemli iç tüzük ihlali yapmış olur. İç tüzük açık. Bakın, hayır, Yüce Divan'a sevk yönünde verilen önergeler reddedilmiştir. Sayın Başkan'ın ilan etmesi gereken sonuç budur. Meclis Soruşturma Komisyonu raporunun genel kurul tarafından kabul edildiğine ilişkin bir irade yoktur. Sayın Başkan her oylama öncesinde önergeleri okuyor, içeriğini okuyor ve ondan sonra oylamaya geçiyor. Oylanan rapor değil arkadaşlar. Tutum yanlış. Bugüne kadarki uygulamaların böyle olması başkanlığın tutumunun doğru olduğu anlamına gelmez. Ben Sayın Başkan'ın tutumunu değiştirmesi gerektiğini tekrar ifade ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim. <clears throat>